Merhabalar. 2022 yılı Türkiye'de veteriner hekimlik eğitiminin 180. yılı. Bir buçuk asırdan fazla bir süredir ülkemizde veteriner hekimlik eğitimi veriliyor. Günümüz itibariyle devlet, özel ve yurt dışında olmak üzere 30'un üzerinde aktif veteriner fakültesi mevcut. Bunların hepsi öğrenci yetiştiriyor ve mezun ediyor. Büyüyen sorunlarıyla veteriner hekimlik eğitimi ülkemizde devam etmekte. 35 yıllık bir akademisyen olarak bazı konular hakkında fikirlerimi söylemek istiyorum. Öncelikle veteriner hekimlik eğitimi oldukça zor bir eğitim. 5 yıl sürüyor ve bu eğitim süreci sonunda veteriner hekim unvanıyla yüksek lisans diplomasıyla meslektaşlarımızı mezun ediyoruz. Bu zorlu eğitimin verilebilmesi için öncelikli olarak veteriner fakültesi öğretim üyesi sayılarının yeterli olması, laboratuvar altyapı ve ekipmanlarının tam olması, hastane ve polikliniklerinin bulunması ve son olarak da uygun bir uygulama çiftliğine sahip olmaları gerekir. Şu an itibariyle bakıldığında birkaç fakülte dışında Türkiye'deki mevcut veteriner fakültelerinin birçoğunda bu kriterlerin çoğu yerine getirilememektedir. Ya öğretim üyesi sayısı yetersizdir, ya hastanesi yoktur, ya da hem hastane hem çiftlikten <coughs> mahrum bir vaziyette eğitimlerini devam ettirmektedirler. Diğer önemli sorunlardan bir tanesi son dönemlerde moda haline gelen kampüs dışında ve ilçelerde veteriner fakültesi açma modası. Bunun örnekleri mevcut. Örneğin Muğla Sıtkı Koçman Üniversitesi bünyesinde yer alan Veteriner Fakültesi Milas'a, Çukurova Üniversitesi bünyesinde yer alan Veteriner Fakültesi Ceyhan'a, Yozgat Bozok Üniversitesi bünyesinde yer alan Veteriner Fakültesi Sorgun'a ve en son olarak da 9 Eylül Üniversitesi bünyesinde yer alan Veteriner Fakültesi ise Kiraz ilçesine açılmış. Bu tamamen sakıncalı bir durum. Bunun nedeni de şu. Benim görüşüme göre bırakın fakülteleri, meslek yüksek okullarını bile ilçelere açmak doğru bir davranış değil. Çünkü eğer üniversite bir kampüs üniversitesi ise tüm birimleri o kampüs içinde yer almalı. Ve bir gencin başına gelebilecek en güzel şey olan üniversite öğrenciliğinde öğrenciler bu kampüsün sosyal hayatından, sosyal faaliyetlerinden tam anlamıyla yararlanmalı ve buna bağlı olarak da dünya görüşlerini geliştirmeliler. Şimdi bakıyoruz, örneğin İzmir'de Kiraz ilçesi 9 Eylül Üniversitesi Merkez Kampüsü'ne yaklaşık 140-150 kilometre uzakta. Yani 2 saatlik bir mesafede. Burada eğitim alan bir öğrencinin 9 Eylül Üniversitesi'nin sahip olduğu sosyal imkanlardan, spor imkanlarından, kütüphanesinden ve eğlence olanaklarından faydalanma olasılığı yoktur. Bu nedenle bunun gibi ilçelere açılan veteriner fakültesindeki öğrenciler mahrum durumdadırlar. Yani ilçeden gelen öğrenciyi tekrar ilçeye ya da ilden gelen öğrenciyi ilçeye mahkum etmenin bir anlamı yoktur. Bir an önce bu fakültelerin kampüs içine alınması elzemdir. Diğer önemli mevzulardan bir tanesi. Bildiğiniz üzere seleksiyon sınavında belli sıralamayla yer alan fakülteler var. Veteriner fakültelerinin de bu zor eğitim sürecini yerine getirecek öğrencilerin alımında mutlaka bir seleksiyon sırası uygulanmalıdır. Bu sıralamanın maksimum 100 bin olması, eğer mümkünse 50 ila 80 bin sıralama bandında olması gerekmektedir. Bunu söylememdeki en büyük etkenlerden bir tanesi, öğrencilerle yaptığımız görüşmelerde öğrenciler geçmişte geldikleri üniversite sıralamasına göre aldıkları eğitimin çok ağır olduklarını ve çok zorlandıklarını söylemişlerdi. Bu nedenle veteriner fakülteleri için ÖSYM ve YÖK tarafından mutlaka bir sıralama barajı getirilmesi şarttır. Son dönemlerde gerek sosyal medyada gerek de medya organlarında veteriner hekimlerin istihdamı konusunda bazı sıkıntılar mevcut. Bu konu hakkında da bir şeyler söylemek istiyorum. Veteriner fakültesi mezunları genelde Türkiye'de istihdamı en yüksek olan meslek grupları içerisinde yer almaktadır. Bunun en önemli nedenlerinden bir tanesi mezunlarımızın klinik açma yetkilerinin bulunması, özel sektörün birçok kolunda iş olanaklarının mevcut olmasıdır. Bununla birlikte kamuda kadro tahsisi ve atanma ile ilgili son dönemlerde birçok sorun yaşanmaktadır. Son 3 yıl içerisinde 392 veteriner hekim ataması olmuştur. Bu atama sayısı oldukça azdır. Bununla ilgili gerekli düzenlemelerin yapılması gerekmektedir. Ancak bu sorunu aşmanın önemli yollarından bir tanesi mesleğin öneminin vurgulanmasıdır. Bildiğiniz üzere son dönemlerde çok popüler bir konu var ve gelişmiş ülkelerin tamamı bu popüler konu üzerinde anlaşmış durumdalar. 2006 yılından itibaren Uygulamada olan tek sağlık konsepti. Bu tek sağlık konsepti incelendiğinde bu konseptin en önemli saç ayaklarından bir tanesinin veteriner hekimler olduğu görülmektedir. Bunun en büyük sebeplerinden bir tanesi son dönemlerde yaşanan pandemi ve salgınlarda, yani epidemilerde hayvanlardan insanlara geçen patojenlerin çok olmasıdır. Bu patojenlerin çok olması, yani zoonoz enfeksiyonlarının görülmesi ve ilerleyen pandemilere dönüşmesi veteriner hekimlere koruyucu hekim olarak insan sağlığının korunmasında önemli görevler yüklemektedir. Ve bu tek sağlık konsepti de bu hastalıkların önlenmesinde önemli bir role sahiptir. Gelişmiş ülkelerin tamamında bu konsept kabul edildiğinden bu yana ve daha öncesinde veteriner hekimlerin zoonoz hastalıklarının mücadelesinde oynadığı rol göz önüne alınarak veteriner halk sağlığı enstitüleri ve üniversitelerde de veteriner halk sağlığı anabilim dalları kurulmuştur. Bu işlemin aynısının ülkemizde yapılması şarttır. Bu hem mesleğimizin önemini arttıracaktır hem de veteriner hekimlerin ne kadar stratejik personel olduklarını ortaya koyacaktır. Kısaca, çok sayıda olan veteriner fakültesi sayısının daha arttırılmaması, yani yenilerinin açılmaması ve mevcutlarının da noksanlarının giderilmesi dileğiyle 180. yıl veteriner hekimlik eğitimi hepimize kutlu olsun. Ayrıca yakın bir zamanda Cumhuriyetimizin 99. yılını kutlayacağız. Bu vesileyle de ebedi liderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarını saygıyla yad ediyorum. Kanalıma abone olursanız, içerikleri izlerseniz ve beğenirseniz çok mutlu olurum. Kalın sağlıcakla.